Merhaba, hoş geldiniz. Son yüzyıldaki teknolojik gelişmeler sayesinde üzerinde yaşadığımız dünya gezegenini uzaydan görme şansımız oldu. Yapılan araştırmalar sonucunda dünya hakkında çok sayıda yeni bilgiye ulaştık. Bu videoda sizlere dünya ile ilgili bazı bilgileri paylaşacağım. İyi seyirler. Dünya gezegeni yaklaşık dört nokta altı milyar yıl önce muhtemelen bir yıldız patlaması sonucunda oluştu. Bu dört nokta altı milyar yılın üç nokta dokuz milyar yılı ilkel zaman olarak kabul edilir. Bu dönemde dünyamız bir gaz kütlesi iken soğuyup katılaştı ve atmosfer oluştu. Geriye kalan yedi yüz milyon yılda ise dünya kabuğu oluşup dış etkenlerle şekillendi. Bu evre dört tane büyük zamana ayrılır. Eskiden yeniye doğru bu zamanlar Paleozoik, Mesozoik, Tersiyen ve Kuaterner olarak adlandırılır. Araştırmalara göre dünyanın tahmini yaşı on üç nokta sekiz milyar yıldır. Bu da bize dünyanın ömrünün aşağı yukarı üçte birinin geride kaldığını gösterir. Dünyanın kutuplardan hafifçe basık, ekvatordan şişkin, kendine has bir şekli vardır. Bu şekil geoid olarak adlandırılır. Ekvatorun çevresi kırk bin yetmiş altı virgül dört kilometre iken kutupların çevresi altmış sekiz kilometre civarındadır. Yer kürenin yüz ölçümü beş yüz on milyon yüz bin kilometre karedir. Bunun yüzde yirmi dokuzunu karalar, yüzde yetmiş birini de denizler oluşturur. Karalar genel olarak kuzey yarımkürede, denizler ise güney yarımkürededir. Karaların çoğunun kuzey yarımkürede olmasından dolayı dünya ülkelerinin büyük çoğunluğu kuzey yarımkürededir. Günümüzde dünyada sekiz milyar insan yaşamakta. Bu insanlar dünyadaki yedi kıtanın altısında kalıcı olarak yerleşmiştir. Kalıcı insan yaşamının olmadığı tek kıta güneyde yer alan buzlarla kaplı olan Antarktika kıtasıdır. Dünya Güneş sistemi içinde yer alan gezegenlerden biridir. Hem kendi ekseni etrafında, hem güneşin etrafında, hem de içinde yer aldığı güneş sistemi ile birlikte Samanyolu galaksisinin çekirdeği etrafında döner. Güneş ısı ve ışık veren bir yıldızdır. Dünya ise bir gezegendir, ısı ve ışık vermez. Dünya güneş sayesinde aydınlanır ve ısınır. Güneş sisteminde dünya dışında yedi gezegen daha vardır. Bu gezegenlerin adları Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. Güneş sistemindeki her gezegenin özelliği, boyutu, görünümü farklıdır. Aralarından sadece dünyada yaşam vardır. Ay dünyanın tek doğal uydusudur. Güneş sistemindeki diğer gezegenlerin bazılarının birden fazla doğal uydusu varken bazılarının doğal uydusu yoktur.
Dünyanın güneş etrafındaki dönüş yörüngesi elips şeklindedir. Bu yüzden dünyanın güneşe olan uzaklığı yüz kırk altı nokta dört milyon kilometre ile yüz elli bir nokta iki milyon kilometre arasında değişir. Dünya güneş etrafındaki bir turunu üç yüz altmış beş gün beş saat kırk sekiz dakika kırk altı saniyede tamamlar. Bu süreyi bir yıl olarak tanımlarız ve tarihi doğru hesaplamak için dört yılda bir Şubat ayı yirmi dokuz gün çeker. Dünya güneş etrafında bir tur döndüğünde dokuz yüz kırk dokuz milyon kilometre yol gider ve ortalama dönüş hızı yüz yedi bin kilometre bölü saattir. Bizler dünyanın içinde olduğumuz ve dünyaya göre çok küçük olduğumuz için bu hareketi hissetmeyiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.